Evet. Türkiye'de son dönemde hakikaten bir enflasyon yaşıyoruz ama en yoğun gıdada yaşıyoruz. Tarımın önemi özellikle Covid'le birlikte başlayan süreçte ne kadar önemli olduğu tarımın, üretimin, gıdanın. Ama aynı bütçede işte faize ana para 564 milyar, onun faizi için 519 milyar lira ayırmışken tarım, gıda, üreticiye ayrılan destek 54 milyar lira 2013. O zaman çok da umut bağlamamak lazım.
Şimdi hemen şuradan basitçe son taraftan gireyim işe ben.
Evet.
Anlamadığım bir iş de şu var. Bu arkadaşlar bazen kararlar alıyor, kanunlar çıkarıyorlar. Ondan sonra da onu bir kere bile uygulamıyorlar. Zannederim 2004 veya 5 yılında bir kanun çıkardılar.
Altın.
Dediler ki bundan sonra tarıma milli gelirin %1'inin altında destek vermeyeceğiz. Her zaman üstünde olacak. Bir kere bile bunu uygulamadılar. Şu anda 54 milyar. Bizim milli gelirimiz ne? Onunla mukayese ettiğin zaman bunun iki misli olması icap ediyor.
Ha, kendi çıkardığı kanuna uymuyor diyorsun.
Kendi çıkardığı kanuna hiçbir zaman uymayan bu konuda herhalde dünyada başka bir iktidar yoktur. Hiçbir zaman tarımda kendi çıkardığı kanuna uymadı. Böyle bir mantıkla bir iktidar yürürse o iktidarın başarılı olma ihtimali yok.